Ben 1959 Çorum Alaca Yüksekyayla Köyü'nden Alaaddin Kara. Yaklaşık 4-5 yıldır bende bu şeker hastalığı var. Şekerim 20 gün bir yattım hastanede, 25 gün bir yattım. Şekerimi normal 400-450'ye düşürdüler. 450 açlık, 650-700'e yakında dokluk oluyordu. Sonra ben bunu kullanarak bir de üstüne ilaveten şey verdiler, hap verdiler bana. İğneler hariç. Günde 4 sefer insülin iğnesi yapılıyordum kendi kendime. İğneyi yapıyorum, üstelik de bir hap kullanıyordum ben kendim. Sonra bu şeyi araştırdık, sorduk. Oğlan kendisinin tanıdıkları varmış. Oradan baba bu ilacı alalım dedi. Ben biraz pahalı olduğundan dolayı istemedim ama sonradan canlından ileri mi dedi. Getirttirdi sağ olsun. Ben bu ilaca banta başladığından 3 gün 5 gün sonra ben kendi kendime hissettim bunu. Çok dinç olarak sabahları dinç kalktım. Bu böyle bir kendimde bir yorgunluk hissediyordum. Bu yorgunluk hiç kalmadı. Yorgunluk hala şu anda da yok. Kendi kendime çok dincim, ağrımsızım hiç yok. Ve iğneyi de 4'ü 2'ye düşürdük. Bir sabah bir akşam vurunuyorum şu anda. Bazen arada iğneyi hiç vurulmadığım zaman da oluyor ama benim şeker yükselmiyor. Şekerim 90'a kadar düştü açlık. 90 ile 100, 110 arası açlık oluyor. Dokluk da 110, 120, 130, 100, 200'e yani hiç çıkmadı. Çıkmıyor da şu anda. 200'ün üzerine hiç çıkmıyor dokluk şekerim. Ve normala geldim ben kendi kendime, yani kendim de hissediyorum. Herkes kendini bilir yani. Böyle bir uyuşukluk yok, yol yürümemde bir rahatsızlığım yok, ağrım hiç yok. Çok şükür. Hatta şunu söyleyebilirim. Benim dişlerimden rahatsızdım. Dişlerimin hepsi oynuyordu. Hastaneye gittim. Dişimi çekmedi doktor. Sende şeker var, bunu kanı durduramak dediler. Bunlar kendi düşecek dedi doktor. Şimdi dişimin bir tanesi kendi oynadı, düştü. Ama diğerleri de bunu bantı şey yaptıktan sonra banttan dolayı mı bilmiyorum ama %90 banttan oynamayı da kesti şimdi. Normalinde dişlerimin ağrısı sızısı da hiç yok. Yemeğimi istediğim gibi yiyorum. Yani herhangi bir sıkıntı da yok bende. Yani bu yaklaşık ben bu bantada başlayalı 1-1,5 ay kadar oldu.
İnşallah bundan sonra zannediyorum ki eğer bu şekilde devam ederse, bir iki ay daha devam ederse bundan tamamen kurtulacağımı hissediyorum ben. Bir de şunu diyorum. Ben bu şeker hastalığı bana 5-6 senede eğer ki devam etti de hastalık çöktüyse dalıma, bu hastalıkta 2 günde iyi olacağını zannetmiyorum. Buna rağmen de ben sabırla ve şeyle bekliyorum. Yaklaşık da 1,5 ay oldu. Ben 1,5 ay değil, 2 senede olsa devam etmeyi düşünüyorum. Daha da fazla olsa devam edeceğim. İnşallah bunu ben 2 seneye de geldiği zaman büyük ihtimal bunu atlatacağız, iğneyi de bırakacağız. Yani şu anda bütün eşe, dosta, arkadaşlara da tasfiye ederim. Ya bu bir sigara parası değil verilen para. Günlük 15 lira, 20 lira dediğim para nedir yani? Adam akşamaca bir sigara içiyor, sigaraya veriyor parayı. Sigaraya verene kadar hiç olmazsa sigara seni zehirliyor, bu seni iyi etmeye çalışıyor. Ayağımın altına yapıştırıyorum. 48 saatte değiştiriyorum. Abdest alırken üstüne mesediyorum. Herhangi bir sıkıntısı da yok. Acısı yok, sancısı yok. İğne vuruyorum. İğne her tarafım benim delik deşik olduydu. Şu anda günde 2 sefer yapıyoruz. Dozunu da düşürdük. Önce ben 56 ünite iğne vuruyordu. Şimdi 36 vuruyorum. Doktora gittim geldim. Doktor düşürmemiz lazım. Seninki normala gelmiş dediler. Ben de onun için şimdi iğneyi 2 sefere düşürdüler. Hapı da bıraktık yani. Hap da kullanmıyor. İnşallah bundan sonra yakında iğneyi de kurtuluruz yani. Ama ben bütün eşime, dostuma da bunu tavsiye ederim. Yani ben bunu kendim arasam belki bulamazdım. Bulacak bir durumda da değildim. Araştırsak da bulamazdık. Çocuğun tanıdığı varmış. Benim oğlanın, Emrullah'ın tanıdık vasıtasıyla bunu illa kullansın demiş. Ben de onun için kullandım. Hatta ilk önce para bunu alacak durumda da değildim. Sıkıntım vardı. Baba ne olursa olsun ben alacağım. Senin sağlığından ileri mi dedi. Aldı getirdi. Allah razı olsun. Çok da rahatım yani şu anda. Hatta 3-4 gündür köye gittim geldim. Köydeki arkadaşlara da söyledim ben. Köyde de temiz havada inan iğneyi hiç kullanmasam da aklıma gelmiyor. Hapı bantı yapıştır tamam rahatlıkla istediğin gibi gezebiliyorum yani. Böyle bir sıkıntısı yok bana karşı. Ama rahatlığı daha çok. Ben sabah işe giderken sabahına kalktım ölüm kalkıyordu. Yani böyle bir halsizlik vardı, yorgunluk vardı. Ne bileyim doğru dürüst yemeğimi yiyemiyordum. Doktor ekmek yeme dedi. Sade yemeklerden ye, ekmeği çok az ye dedi. Ben de ekmeği azaltıyorum ama ekmeğe de gözüm düşüyordu. Yediğim zaman sıkıntı yaratıyordu bana. Ama şimdi bazı arada yine hoşuma giden yemek oldu muydu olancasını götürüyorum. O kadar eski sıkıntılarım kalmadı. İnşallah bundan sonra da düzeleceğim yani. Ben öyle hissediyorum kendimi. Hiçbir ağrı sızlar yerimde yok.
Yani benim eşe, dosta, arkadaşlara diyeceğim, tasfiye edeceğim şeyler bunlar. Ama kullanmak isteyen bir sigara parası başka bir şey değil kardeşim. Sigara, her gün adam bir paket sigara içiyor, ona zehirleniyor. Sağlığının için bunu yapmıyor. Ben bunu tasfiye ederim bütün eşe dosta. Yapmasını isterim yani. Bir denesin, baksın, olmazsa ikinciyi almasın, ne olacak? Canından daha mı ileri yani? Sonra sesim de rahatladı benim. Bu sade bir şeye demek ki değil, her şeye lazım oluyor. Hatta bu dışının bantını ayağımıza yapıştırıyoruz. Kağıdını da suya koyup içiyoruz. Suyu bilene etkiliyor yani. Bunda bilene faydası var yani. Bunu da eşe dosta tasfiye ederim yani. Mineralleri hep düzeltiyor. Her şeyi denk getiriyor. Boyun fıtığı, bel fıtığı ağrılarına da iyi geldiğini söylüyorlar. Ama benim boyun fıtığı yoktu şükür Allah'a. Bel fıtığım da yoktu. Ama bu şekerden rahatsızlığım vardı. O da şükür Allah'a şu anda iyiyim yani. Benim diyeceklerim bu kadar. Arkadaşa, eşe, dosta tasfiye ediyorum. Yani almak isteyenler bir alsın denesin derim yani. Hadi hayırlı akşamlar diyorum herkese de. Bu kadar diyeceğim.
Hayır.